Yap.
Arkadaşlar merhaba. Biz tramvay bekliyoruz. Ramazan'ın bugün kaçıncı günü oluyor? Vallahi unuttum. Şu anda Kayseri meydandayız. Ve Asel.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve ben ya yanında ya da gerçekten dört yaşımdayken ya burada koskocaman şöyle böcek ya da buralarda da koskocaman gelmişti. O yüzden ne yapıyorum bakın. Hemen. Çok insan geldi bakın. Ali göstersene buraya.
Gelsin, bir şey olmaz. Asel keko oturuşu yaptı arkadaşlar, bakın. Keko Asel, ne yapıyorsun?
elli kuruş ver. elli kuruş ver.
Al.
<laughs> Gerçek versene.
Kayseri meydanda tramvay bekliyoruz ve hava soğuk, üşüdük.
Oy.
Bir an önce eve gidip dinlenmek istiyoruz.
Evimize sımsıcak.
Ben işten geldim. Yorgunum. Asel'le beraber dışarıdaydık.
Buradan düşüyorum, bu sallanıyor mu? Tencere.
Şuradan yansıyor.
Tencere tabağı muşkala. Muşkalığımız geldi. Ay. Ramazan anne.
Tramvay geldi arkadaşlar. Şimdi geliyor.
Bakın anne Ramazan senin de sen.
Gösterdim ona annem.
Anne beni göster nasıl atlıyorum.
Dur. Tramvayımız geldi. Biz şimdi bineceğiz.
Anne.
Hadi Asel.
Üç, iki,
Bye bye.
görüşürüz evde. Bay bay.
Ve tramvaya bindik arkadaşlar. Meydandaki duraktan bizim evin arası fazla bir mesafe değil ama yorgun ve üşüdüğümüz için tramvayla gideceğiz. İki durak var. İyi yaşa annem.
<laughs> Tabii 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 tabii.
Dur cebimde.
Tertemiz oldu. Ay montumu sebebi şey. Bana ver telefonu. Aşağıya gidiyoruz. Gitmeye başladık. Size arkadaşlar gitmeye çekeyim. Anne.
<laughs>
<laughs> Ay. Dolu, dolu, dolu. Çok yakınız. Çok az var çünkü evimiz karşıda. Diyemiyorum. Değil mi annem?
Evet anne.
Eskiden ıslak mendil de diyemiyordum ama artık diyorum. Hello.
Sırılsıklam.
Şimdi düven anne dedim.
Kapılar açılacaktır.
Sol kapım.
Hı.
Anneciğim. Burada insek olur mu?
Çok yorgun.
O zaman öbür yerden. Yakınlaştırdım.
Düvenönü.
Annemle aynı giydik. Anneciğim üstünü bir açar mısın arkadaşlarımız görsün.
Ne yapayım?
Üstünü açar mısın arkadaşlar görsün.
Kapatır mısın? İneceğiz birazdan.
Tamam. Ya sakın. Gitmeye başladım. Kapkaranlık yoldan gittik. Evet çok. Anne burada mı inek diyecektim pardon.
Hı?
Burada insek olsak da. Burada insek olur mu?
Burada durak yok ki. Durak bir orada var. Bir de şimdi ineceğimiz yerde var. Ortada yok.
Hey. Kapkaranlık. Sizi görmediğiniz çoğu yerleri ben görüyorum. Anne bak ne yapıyorum. Tamam. Olmadı ya. Dur. Hop. Yaptım. <laughs> Anne burada mı ineceğiz?
Evet, bay bay de.
Gelecek istasyon Eski Sanayi.
Hayır. Hayır.
Gidiş yönüne göre sağ kapılar açılacaktır.
Hayır.
Neden?
Şu an biz duruyoruz. Eve gideceğiz. Burada belki son durak diyebiliyorum ben. Anne burası son durak mı? <laughs>
Burası bizim evimizin önü.
Arkadaşlar ben size dedim mi? Ben altı buçuk yaşındayım. Dur anne bak. Arka... Hoş.
Bekler misin beni?
Çok yaklaştı. Sayın değişim. <laughs> Yanıma gel. Durun arkadaşlar. Ya gel ya. Ay, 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 ay. Bizim eve iki yerden de gidiliyor. Ama biz tek hep gittiğimiz yoldan gidiyoruz. Ay anne elimi sıkınca elimi kopardım be. Gidiyoruz. Ben binanın önünde başlatacağım ama şimdi kapatmayacağım. Evde başlatacağım. Anne ikimiz birlikte. Anneciğim her gün yaptığım şey ne olur?
Az bir şey oturmak mı?
Evet. Ya şura var, şura var.
Tamam hadi.
Anne orada var da sen nereye gidiyorsun? Ay.
Elleme ya milletin üstüne şeyi.
Hemen yapalım. Zaten döktüm. Uy. Arkadaşlar biraz önce çocuk bana baktı. Biz sabah teyzemle burada parka gelmiştik. Bu da bizim arkadaşımın evinin orası. Biz çok yakınız. İşte neydi? Şu an mangal yapıyorlar. Aynı sabahki yaptığı gibi. Biz eve gidince ne yaparız bilmiyorum. Ben oturmak isterim, oturmuyorum. Neyse oturayım bari. Ay gözüm ışık geliyor.
Senin canın mangal.
Hı hı.
Havalar biraz ısınsın yaparız, tamam mı annem?
Tamam. Oy, ay arkaya düşüyorum diye korktu. He, komik miydim?
Aa, annem gidiyor. Gidiyor. Gidiyor, gidiyor. Ne oraya bakıyorsun ya?
Gösterme kızım.
Göstermiyorum. Gidiyorum. Ben sizin binanın önüne çok yaklaştım. O yüzden ben birazdan kapatacağım. Mahalleye girdiğimiz gibi sayılınca <laughs> ben halledeceğim. İlk önce gideceğim. Ay, anne, Elif ablamı küfür edeni gördüm. Gıcık. Burada bazen çok köpek oluyor ki. Köpek sesi mi duydum? Yoksa birisi sesi mi? Bir arabanın sesi. O niye çok öne gidik? Ah, ben gördüm de ön tekerleği mi yoktu?
Vardır tekerlek.
Minnacık mı vardı yoksa?
De öyle yaptırmış olabilir.
Şu toprağa bak be. Arkadaşlar, anne dur bir toprağı bir göstereyim.
Korkma, niye korktun?
Korkmadım, çok deliydi. <laughs> Oy. Araba çok güzel ya. Keşke bizim olsa.
Kapatır mısın artık anne?
Biz mahalleye geldik. Evde görüşürüz. Arkadaşlar bay bay.